Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir duyuru yapmak istiyorum. Çok hızlı büyüdük kısa bir süre içinde. Bugün videoyu atmaya başlayalı 20 gün geçti. Ve 20 gün içinde 200 abone ulaştım. Bugün gittim 3 tane mouse aldım. Ve bu mouse'un birisini o 200 abone arasından kendim içinden seçtim. Hasan Gel TV diye bir kardeşim. Bu kardeşim de PUBG videolar atıyormuş, gördüm. 2-3 tane video atmış zamanında. Kardeşim bana Instagram'dan ulaşırsan bu mouse'u sana hediye edeceğim. Adresini gönder, sana kargolayayım. Daha sonra gelirsek yanında 2 tane daha mouse var. 500. abone ulaşınca bir çekiliş yapacağım. Canlı yayın mesela nasıl olur bilmiyorum bu işleri. Yani bana nasıl olduğunu söylerseniz yaparım. Nasıl yapmamı isterseniz. Bu mouse'u da 500 kişi arasından seçeceğim. 1000. abone ulaştığımda bu mouse'u da göndereceğim. Ayrıca yanında da sürpriz bir hediye göndereceğim. Tek yapmanız gereken abone olun ve bu videonun, sadece bu videonun altına yorum atın. 500. aboneyi gördüğüm an ilk 500 arasından çekiliş, 1000. aboneyi gördüğüm an 1000 abone arasından çekiliş, bir mouse daha göndereceğim ve sürpriz bir hediye göndereceğim. Gerçekten hepiniz hani keşke bana çıksaydı diyebileceğiniz bir hediye göndereceğim. Şimdi kendinize iyi bakın, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. PUBG Mobile yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Pochinki'deyim. Herkesten önce bir iniş yaptım. Hemen şuradan hızlıca silahlarımı toplayayım. Parti başlasın. O ne lan? O ne lan? Burası nasıl bir ortam? Ah! Kaçırdık ya adamı. Kaldırtmayacağım lan. Geliyorum. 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 Alın şunu. Of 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 of. Şimdi diğer kankam nerede? Kaldırtmayacağım seni. Sürpriz. Sürpriz. Şimdi. Şurada birisini gördüm. Sen yat orada bakalım. Yat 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 orada. Kalkma sakın oradan. Kalkma. Kalkma. Nereye gidiyorsun? Kalkma dedim sana. Sürünme dedim sana. Şimdi. FS Ali. Şimdi senin arkadaşların nerede? Gördüm. Arkadaşlarını gördüm. Lan. Ana. Teklide kalmış. Aha adama bak, salağa döndü. Sen şöyle bir yat. Ben şunu bir otomatik tekrar alayım.
Duyuyorum. Duyuyorum. Neredesin? Üst kata mı çıktın? Yani üst kata çıkıyor. Kankam. Sen şöyle bir yat. Bir tane daha kankası var bunun. Kankam. Adamlar salağa döndü. Nereden ateş ettiğimi fark etmiyorlar. Geliyorum bir saniye. Lan geç. Kankam. Adamlar salağa döndü. Harbiden salağa döndüler. <laughs> Nereden ateş ettiğimi bulamıyorlar. M416 alırım. Şu aracı alalım. Yolumuza bakalım. Polyana'ya doğru gidebiliriz. Araç sesi alıyorum. Lan! Nereden sıktığımı göremediler. Hop. Hadi kankim yallah. Yallah. Lootlarınızı bana verin. Ben şurada bir canımı doldurayım. Korkuttunuz beni ya. Korkuttunuz beni. Bunu bana yapmaya hakkınız var mı? Şimdi bir tane daha olmadı. Enerjileri basalım. Boşuna mı alıyorsun şunları? Abi enerji gördüm dayanamam, toplarım. Toplarım. Leş 13. Kalan kişi 14. Tamam. Arkadaşlar ben bu oyun olursam bir abone olmanızı, bir like'ınızı beklerim. Şu adamı düşürsem o adamı da düşürsem. Of be! Of! Amına koyayım. Arkadaşlar artık bir harbiden abonenizi hak ettim ya. İlk başta o ne biçim spreydi. Spreydi. Çok kötü attım onu ya. Dedim öldüm. Vallahi öldüm. Dedim öyle sprey mi atılır? Hızlı çekim. Uzatılmış. Şimdi. Az önce buradan bir fişek atıldı.
Buradan bir fişek atıldı böyle buralardan. Hem de iki tane birden. Adamların elinde bayağı sağlam grozalar falan fistan var şu an. Karşımda kalan grupta. Ona göre oynamam lazım. Ona göre oynamam lazım. Aha gördüm adamı. Çatıda. Lan. Kaç kişisiniz siz? Çatıda adamımız var. Şu an çatıda adamımız var. Al bakalım şunu. Aha. Nerede olduğunu gördüm. Nerede olduğunu gördüm. Sürpriz Muhammed kankam. AVM var mıydı senin? Ben senin bir AVM'ni alacağım. Tamam mı kankam?
Ben seni bir AVM'ni... Aa! Çık şuradan. Şimdi AVM'yi alayım. Lan! Kim sıktı bana? Kim sıktı? Tepeye çıkarken kim sıktı? Bakayım şöyle bir. Kim sıktı bana susturucuyla? Bir de kaç kişi? Kim sıktı bana? Hadi! Kim sıktı? Nereden sıktı? Hadi. Çık! Çık! Lan niye çıkmıyorsun buradan ya? Hadi! Of! Of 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 of. Bayağı yedirdiler. Canım bayağı gitti. Nereden sıktı göremedim. Bu tarafta da varmış. Aynı adam. Bu da sıktı. Muhtemelen aynı adam. Gel bakalım. Ha gördüm seni. Gördüm seni. İyi sıkıyorsun ama seni gördüm. Of ne var lan senin öyle? Şimdi ben bir sağlam basayım. Ne var lan onun öyle? Bayağı canımı götürdü. Tam ağacın arkasındasın.
Geliyor. Gel hadi gel. Sağlık çantasını basın. Gel hadi gel. Gördüm seni. Gördüm seni. Hadi oynayalım. Hadi oynayalım seninle. Hadi oynayalım seninle. Hadi oynayalım. Ne uğraştın lan beni? Dümbük. Kötü oldu. Aşağıda biz kaldık. Onlar yukarıdalar şu an.
Diye tahmin ediyorum. Tamam, şu an güvenli alandayız. O neydi? Aha. Droplu bir adam. Ya buraya kadar M249'da, M400'de gelmişiz. Bu saatten sonra değiştirmeyelim. Adam mıydı o? Burası çok tehlikeli. Aşağıya falan düşersem bir daha çıkamam. Ölürüz. Hiç gerek yok. Burası çok tehlikeli. Benim sağdan sağdan biraz daha gitmem lazım. Gördüm adamı. Adam mıydı o? Adam mı gördüm ben orada? Aha. Aynen. Aynen adam onlar. Adamdı. Güzel birini aldık. Diğerini görüyorum. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Of Caner kardeşim. Pro kendine çok iyi bak. 20 kille winimizi aldık.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.